Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay ve pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz inanılmaz lezzetli hızlı poğaça tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına iki bardak yoğurt, kullandığım bardak ölçüsü klasik iki yüz milimlik bardak ölçüsüdür. bir bardak sıvı yağ ekliyorum. iki adet yumurta ekliyorum. bir tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra çırpıcı yardımı ile güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri iyice karıştırdıktan sonra göz kararı olacak şekilde yaklaşık iki bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine iki paket kabartma tozunu ekledikten sonra yavaş yavaş hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Unu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Oldukça yumuşak bir hamur elde etmeniz gerekiyor. Ben bu tarif için toplamda dört buçuk bardak kadar un kullandım. Unun markasına ve kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü ekleyin. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Hamurumu yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masaya alıyorum. Şöyle bir toparladıktan sonra göz kararı olacak şekilde parçalara ayırdıktan sonra bezelerimi hazırlıyorum.
Ben bu hamurdan toplamda on beş adet poğaça elde ettim. Dilerseniz on altı tane poğaça da yapabilirsiniz veya daha küçük küçük poğaçalar da hazırlayabilirsiniz. Hamuru göz kararı olacak şekilde parçalara ayırıyorum. Bezelerin eşit bir şekilde hazırlanması için büyük parçalardan küçük parçalara ek yaparak hepsini eşit bir şekilde hazırlamaya çalışıyorum. İç malzemesi için ben kaşar peyniri ve beyaz peyniri karışımı kullandım. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Eğer bu tarifi sade yapacaksanız bezelerinizi biraz daha küçük tutarsanız daha güzel olacaktır. Bezelerimi hazırladım. Masada biraz açıyorum. Bir yemek kaşığı dolusu peynir koyduktan sonra videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Eğer poğaçalar piştikten sonra ağzı açılsın, pide görünümü alsın isterseniz çok fazla sıkıştırmayın. Kenar kısımlarını sıkıştırabilirsiniz ama orta kısımlarını çok fazla sıkıştırmayın. Eğer açılmasını istiyorsanız da tamamen kapatabilirsiniz.
Poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerlerine çörek otu ve susam serpiyorum. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar poğaçalarımı pişirdim. Poğaçalarım fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kızardılar. Gerçekten muhteşem oluyor. Bana güvenerek tarifi deneyebilirsiniz. Tarifi denedikten sonra o değerli yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Kafasını kıracağım.